Geçmişten günümüze Santorini'nin hikayesini biliyor musunuz? Şu günlerde depremler, volkanik patlamalar gibi bıçak sırtında yaşayan ada halkı aslında tarih boyunca da sürekli tehdit ve korku içinde hayatlarını sürdürdü. Milattan önce bin altı yüzde dev bir volkan patladı. Minoan uygarlığı yok oldu, Mikenler güç kazandı. Milattan önce dokuzuncu yüzyılda Dorlar geldi, güçlü bir donanma kurup Kuzey Afrika'da Kirene'yi kolonize etti. Santorini, Bizans ve Venedikliler arasında el değiştirdi. bin beş yüz yetmiş dokuzda Osmanlı İmparatorluğu burayı fethetti ve Ege'deki kontrolünü güçlendirdi. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya burayı işgal etti ve stratejik bir askeri üs olarak kullandı. Bugün bir tatil cenneti olsa da Santorini hala Ege'de stratejik bir konumda. Yunanistan, NATO tatbikatlarında bu bölgeyi kullanıyor. Peki, gelecekte Santorini yeniden bir savaş alanı olur mu? Daha fazla bu tarz bilgi için beğenip abone olmayı unutmayın.